Hayatın olağan akışında ve sosyal medyada çok fazla, tırnak içerisinde çok fazla sağlıklı yaşam, spor salonları, özel spor hocaları, çeşitli estetik cerrahların reklamlarını, neyi yiyip neyi yememenizi söyleyen trend bağımlısı diyetisyenleri veya doktorları görüyorsunuz, değil mi? Peki bunları sadece trende ya da algoritmaya bağlayabilir miyiz? Bence hayır. Michel Foucault bence tam bunları anlatmak için ortaya bir kavram atıyor. Biyoiktidar. Peki biyoiktidar nedir? Öncelikle Michel Foucault iktidar kavramını sadece bizim bildiğimiz ve sosyal hayatta kullandığımız siyasi anlamından çok daha geniş bir perspektifte kullanır. Foucault'a göre iktidar her yerdedir. Yaşamın her zerresine dahil olur, her zerresine müdahale eder. Öyle ki hayatın en mahrem noktalarında bile bulunur. İktidar tenimizde, bedenimizde, hatta sinir sistemimizdedir ve kendisini burada yeniden üretir. İşte gördüğünüz tüm bu reklamlar da bu yeniden üretimin bir parçası. Çünkü iktidar her yere müdahale etmek için ekonominize, ne yediğinize, ne içtiğinize, ne giydiğinize, kiminle evlendiğinize, kimden ayrıldığınıza, cinselliğinize, hazzınıza, her şeye müdahil olmak ve onu belirli kendince normlar içerisinde tutmak ister. İşte tüm görülen bu reklamlarda bu normların bir karşılığıdır. Bu normlara göre yapılacak estetik operasyonların, yine bu normlara göre sağlığın, yine bu normlara göre sporun aslında reklam edilmesidir. Kimseye sağlıklı beslenmeyin, spora gitmeyin demiyorum. Ama biyoiktidar kavramını bir de bu açıdan düşünmek gerek.